Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırın kullanmadan yapımı çok pratik pankek hamurundan porsiyonluk pasta tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Detayları, püf noktaları, vereceğim malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle kreması için bir paket toz vanilyalı pudingi tencereye alıyorum. Üzerindeki yazan miktardan yarım su bardağı az, yani üzerinde genelde üç buçuk su bardağı yazar pudinglerde. Ben üç su bardağı süt ilave ediyorum. Tencereyi ocağa alıyorum ve karıştırmayı bırakmadan kıvam alıp kaynama noktasına gelinceye kadar pişiriyorum. Piştikten sonra ocağı kapatıyorum. Arada karıştırmak üzere oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletiyorum. Sonrasında buzdolabının normal bölümüne, yani buzluk olmayan bölümüne alarak tamamen soğutuyorum. Bu arada istediğiniz puding çeşidini de kullanabilirsiniz. Şimdi pankek hamurunu hazırlayalım. Bir çay bardağı toz şekeri, iki tane yumurtayı karıştırma kabına alıyorum ve mikserle yaklaşık üç dört dakika karıştırıyorum. Mikseriniz yoksa bir tel çırpıcı veya çatal ile de biraz daha uzun süreli olacak şekilde karıştırabilirsiniz. Yumurta ve şekeri karıştırdım. Şimdi iki su bardağı sütü, yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekliyorum. Sütü iki su bardağı olarak değil, e, su ile de karışık olarak da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Son olarak iki su bardağı unu, dört yemek kaşığı kakaoyu, bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı ekleyerek karıştırıyorum. Hamurun kıvamı böyle olmalı. Şimdi pişirme aşamasına geçiyorum. Tavayı yağlamıyorum. Yapışmaz bir tava olduğu için mümkünse böyle bir tava kullanın. Ee, yarım yemek kaşığı kadar tavaya döktüm. İki taraflı olarak pişiriyorum. Üzeri önce göz göz oluyor. Ondan sonra çeviriyorum. Diğer tarafını da yaklaşık on saniye kadar pişirip hemen tavadan alıyorum. Hepsinin aynı büyüklükte olması için böyle bir kahve ölçü kaşığı kullanıyorum. Dediğim gibi yarım yemek kaşığı. Sizde de böyle bir kaşık varsa kullanabilirsiniz. Bu arada hızlı bir şekilde pişirmek için ben iki tavada pişiriyorum. Varsa yapışmaz iki tavada pişirebilirsiniz. Hepsini pişirdikten sonra soğuk bir ortama alıyorum. Ben balkonda soğutacağım, kapalı balkonda. Şimdi havalar soğuk biliyorsunuz. İsterseniz oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında da soğutabilirsiniz.
Kremasını tamamlayalım. Puding tamamen soğudu. Böyle katılaştı gördüğünüz gibi. Şimdi içine bir poşet toz krem şanti ilave ediyorum ve mikserle karıştırıyorum. Kremayı böyle hazırlamak yerine krem şanti kullanabilirsiniz. Yani tamamını toz krem şanti ve süt ile çırptığınız koyu kıvamlı bir krema yapabilirsiniz. Veya pastacı kreması, ev yapımı krema da kullanabilirsiniz. Evet, krema hazır. Yaklaşık dört beş dakika kıvam alıncaya kadar, ikisi iyice birleşinceye kadar karıştırdım. Şimdi pankek ile birleştirme aşamasına geçiyorum. Şu çok önemli, pankekler tamamen soğumuş olmalı. Yani buz gibi soğuk olmalı, öyle diyeyim. Yani ılık halde olmamalı. Krema da zaten kıvamlı ve soğuk. Şimdi pankeklerden bir sıra yerleştirip üzerine krema, tekrar birer sıra daha pankek, tekrar krema ve en son bir pankek yerleştireceğim. Toplamda üç sıra üst üste pankek yerleştirmiş olacağım. Kremayı gördüğünüz gibi ben krema sıkma torbasının içine aldım. Siz kaşık ile veya sağlam bir buzdolabı poşeti içerisine koyarak ucunu keserek de sıkabilirsiniz. Kremadan kenarlarına sürecek kadar bir miktar ayıralım. Zaten hepsini aralarında kullanamazsınız, fazla gelir, artacaktır ama ben yine de bu kısımda söylemiş olayım. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benim nerede yaşadığımı bilmeyenler, merak edenler için Eskişehirliyim ama şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Şimdi her birinin kenarlarına kalan kremadan sürüyorum ve Hindistan cevizine buluyorum. Böyle kremalı pastaların bekleme süresi var biliyorsunuz. Hepsini hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum ve en az altı saat kadar iyice soğumaları için bekletiyorum. Bir gece de bekletebilirsiniz.
Pastalar tamamen soğuduktan sonra servis etmeden önce, buzdolabından çıkartmadan önce çikolatalı sos hazırlıyorum. Yani ganaj hazırlıyorum. Dilerseniz toz çikolatalı sosu pişirerek soğutup üzerinde kullanabilirsiniz. Ben şimdi bir paket kremayı sadece çikolatanın eriyebileceği sıcaklığa gelinceye kadar ısıttım. İçine bir paket çikolata ekliyorum ve çikolata eriyinceye kadar karıştırıyorum. Pastaların üzerine çikolatadan yerleştiriyorum. En son biraz üzerlerine Antep fıstığı yerleştiriyorum. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Fındık, fıstık, ceviz kırığı veya hatta meyve, damla çikolata da kullanabilirsiniz. İşte bu kadar kolay, gördüğünüz gibi fırın kullanmadan hem şık hem de çok lezzetli bir pasta yaptım. Siz de mutlaka deneyin ve denerseniz yaparsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde lütfen benimle paylaşın. Yumuşacık pankeki muhteşem kreması ile fırın kullanmadan yapılabilecek en güzel pasta tariflerinden biri. Bu tarifi videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için videoyu beğenebilirsiniz. Bir emoji de olsa yorum bırakabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.